Gönüllü göçler açısından bak-, baktığımızda aileler hani çeken sebepler, iten sebeplerden bahsettik. Şehrin cazibesi.
Hı hı. Hı hı.
E, kendi bulundukları yerle şehirde yaşayabilecekleri veya kavuşabilecekleri imkanlar, bunları iyi, e, analiz edip edebiliyorlar mı sizce? Yani bir takım, e, hayallerle mutlaka yola çıkılıyor ama, e, doğru analizlerle mi yola çıkılıyor diye sormak istiyorum.
Mutlaka. Şimdi o konuya net bir cevap vermem mümkün değil ama e, çoğunlukla sanıyorum e, hani şehirde yaşayan akrabalar ya da şehirde yaşayan tanıdıklar ya da şehirde yaşayan kendi hemşehrileri sayesinde hani buranın imkanları daha fazla, siz de gelin, işte bakın şu olur, burada da ev tutarsınız, burada da çalışabilirsiniz, burada çocuklar da daha iyi okur gibi kulaktan dolma, hani belki amiyane bir tabirle gaza gelme, e, kırsal kesimden insanları rahatlıkla getirebilir.
Hı hı. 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 Durumu da olabiliyor. Hı hı.
Ama e, çok çok bilinçli aileler varsa hani gideyim bir araştırma yapayım, bakalım bize uygun mu ya da bir süre deneme imkanımız olur mu, deneyelim, olmazsa memleketimize geri döneriz.
Hı hı. Hı.
Bunların çok olabileceğini zannetmiyorum.
Hı. Zannetmiyoruz. Evet.
Zannetmiyorum.